Teyzeciğim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, siz de iyisiniz.
Elhamdülillah, Anneler Günü vesilesiyle sizleri ziyaret edelim dedik.
Çok sağ olun, Allah razı olsun. Böyle yılda bir olsun.
Yılda bir değil, biz sizi her zaman.
<laughs> Her zaman olsun yani. Buyurun, müsaitim, buyurun, buyurun.
Müsaitsiniz değil mi? Girebiliriz.
Buyurun, buyurun. Buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Merhaba.
Çok sağ olun, Allah razı olsun canım, hoş geldiniz.
Bayramınız kutlu olsun. Merhabalar.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi siz.
Nasılsın? İyi misin Mehmet amca? İdare ediyorsun.
İyi değil bu kadar. <laughs> Hoş geldiniz.
Maşallah. Mehmet.
Eşinize, çocuklarınıza fedakarane bakıyorsunuz, ilgileniyorsunuz. Biz bundan dolayı sizlere çok teşekkür ederiz.
Elimden geleni yapacağım diye uğraşıyorum.
Yani Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Biz de Kastamonu Kızılay olarak sizlerin bu Anneler Günü'nü
He, yani bu kadar Çok sağ olun.
birebir kutlamak istedik.
Çok sağ olun. Alamlı. He, iki tane.
Allah kolaylık versin.
He, ne yapayım? Zaten kendim de özürlüyüm.
Allah kolaylık versin. Bir ihtiyacınız, bir şeyiniz, sıkıntınız olduğu zaman da bizlere ulaşabilirsiniz. Biz Kastamonu Kızılay olarak elimizden
İşte kız çocuğum olmasa yani.
Çay içiyorduk.
doğrulabiliyorsun az çok. Az çok doğrulabiliyor musun?
Oturtturayım.
Oturabiliyorsun değil mi?
Oturalım mı?
Oturuyor ben.
Bilememiştim.
Ben Esma.
Dernekteydi ya.
Esma ben.
Esma Hanım hani? Kömür filan aldığımız yerdeydi dernekte.
Emekliler Derneği'de.
Emekliler Derneği'ydi anne, bilemedim.
Emekliler.
Siz yaparsınız. Buyurun. Filiz üfle. Filiz mi üflesin?
Filiz, aha.
Filiz üfler misin?
Gücü şey yetmiyor.
Onun soluğu gücü
Aferin.
Soluğu yetmiyor.
yeter.
Yaklaş, da
Üfleyemez.
Tamam.
yaklaş.
Annen de yardım etsin hadi.
Hadi şunu sen üfle.
Aferin.
Nefesi yetmiyor.
Yetmez.
Aferin.
Tamam.
Tamam olsun. Fotoğraf olarak çekiyorum da. Fedakar annemizle güzel bir selfie çekmiş olduk. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Cep telefonu neydi teyzeciğim sizin? Cep telefonu numarası. Sevdin mi bizi?
Evet.
Biz de seni çok sevdik.
Her zaman.
Aklına gele ki böyle şeydi gelmiyor.
Ne kadar kibar değil mi?
Filiz.
Evet.
Annenle ilgili. Tabii tabii inşallah
Ha,
İnşallah geleceğiz.
teyzeciğim, biz bu
vallahi bak söz vereyim, beklerim yani.
İnşallah geleceğiz.
Anneler Günü münasebetiyle sizleri ziyaretimiz.
Ha, bir şöyle bayramdan sonra da çay içmeye buyurun.
İnşallah hem burada 3 tane mi?
Tamam, çay içeriz ben. 3 tane var burada. Bu noktada 3 tane, 3 kişi var.
Başka aileler. Biz size çok teşekkür ederiz teyzeciğim.
Çok sağ olun. Biz size
Ve
Yani çok çok
teşekkür ederiz.
dördüncü oldu.
Çok sağ olun.
fedakar yani fedakarane çocuğunuza, eşinize bakıyorsunuz.
Pakize teyzemden. Çok da sevindim ya burada olduklarına.
Ne yapayım bak.
Öbür ev.
Kendi
Ne diyorsun?
Bir şey etmeyin dur. Ya değil mi ya?
Öyle.
Yedirirken bakmasın ama şey sen bize bakma. Sen kızına bak.
Öyle mi?
Aha.
Bana bakar o. Bak hadi.
Ben bu benim pasta.
Elimi koluma sürüldü kız.
olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Tekrardan teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere inşallah. Bir ihtiyacınız olduğu zaman bizleri aramayı unutmayın.
Bugün
Hadi hoşça kalın.
çok sağ olun.
Oldu. Hayırlı günler.
Ya ben işte utanıyorum.
Siz de
Hayırlı günler.
Siz de beni unutma.
sağ olun. Unutmayız biz. Biz artık öğrendik.
Ha, ben öyle bir şey için bile utanıyorum. İyi günler, güle güle
Tamam.
Sağ olun.
gidin. İki tane hastam var. Kendim de özürlüyüm. Çok zor durumda bakıyorum ben. Altını değiştiremeyen, üstünü değiştiremeyen, giydirirken zorlanıyorsun. Ona en boğazını doyururken tırnaklarını, her şeyini kendim ilgileniyorum. Bir kız çocuğum var, o bakıyor anca bana. Başka da kimsem yok. Yani giydirmesi, kaldırması zorlanıyorum bir elimle tabii. Zor durumdayım. Ama ne yapayım? Mecbur ya bakacağım diye uğraşıyorsun. Ne diyeyim? Bugün anneler günüymüş. Bugün anneler günümü kutladılar, pasta götürdüler, beni çok memnun ettiler. Duygulandım, ağladım. Bin kere Allah razı olsun hepsinden de. Ben ne diyeyim? Bugün pazar, bana müsaade ettiler. Saat 3'e kadar pazar, çarşıya gittim. Eşimin, kendimin ihtiyacımı karşıladım. Bayram ihtiyacımı karşıladım. Çok memnun oldum. 2 aydır dışarı çıkamadım da. Bugün moralim düzeldi. Zaten dışarı çıkamıyordum korona yüzünden. Bugün dışarı çıktım. İşte çok memnun oldum. Allah razı olsun, geldiler bugün beni mutlu ettiler.